Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Car Parking Multiyer 3D'deki arkadaşlar size para kodlarını vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar part 2'sinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar böyle 25 like falan atarsanız part 2 yaparız. Arkadaşlar part 2'deki kodlar az olabilir arkadaşlar. Çünkü ben buradakilerin tümünü mü yoksa hepsini mi değil arkadaşlar, yani hepsini mi değil mi onu arkadaşlar kullanmadığım bilmediğim için arkadaşlar ikinci partta az kod gelebilir. Arkadaşlar size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar size şöyle bir açıklama da yapayım. Evet arkadaşlar, 30 like gelirse arkadaşlar size para kodunu vereceğim. Eğer arkadaşlar para kodunu hiç sıkılmadan yaparsanız arkadaşlar 10 milyon 20 milyon civarlara aşabilir. Eğer arkadaşlar sıkılıp hemen bırakırsanız arkadaşlar 1 milyonda o para kalır. Ben de arkadaşlar sıkılıp bıraktığım için şu anda param 2 milyonda. Arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, para kazan yerine giriyorsunuz. Kodu buraya gir diye bir şey yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, size ilk kodumuzu verelim. MNY çizgi V 95 V. Arkadaşlar ben bunları kullandığım için arkadaşlar ben de kabul etmeyecek. Ama siz yazarsanız arkadaşlar siz de kabul eder. Yani arkadaşlar bir de bunların hepsini yani şey yaparsanız, bunların hepsini yazarsanız arkadaşlar, benim size verdiğim onlara kodları girerseniz arkadaşlar paranız 100 bini aşabilir. Arkadaşlar bir ikinci kodumuz 682. Evet. Ben neyi söylemiyorum arkadaşlar ama siz yine de yazın. Ha, pardon. Şunu girelim. Hemen. Evet bak ben bu kodu da kullandığım için sayılmadı. Üçüncü kodumuz arkadaşlar BN9 JPC9. Arkadaşlar hemen dördüncü kodu verelim. Dördüncü kodumuz MNY XT 99A. Yine kabul etmedi. Arkadaşlar açıkçası hepsini kabul etmeyecek arkadaşlar. Çünkü ben hepsini de kullandım. Sonra arkadaşlar 682 HMA. Bunları arkadaşlar girerseniz paranızı aldınız. MN'ye. Bu arkadaşlar son kodumuz GC Car. MN'ye GC Car. Arkadaşlar hepsinin arasına arkadaşlar bir tane çizgi atmayı unutmayın. Eğer çizgiyi atmazsanız arkadaşlar kabul etmez. Arkadaşlar ben de bu kodu aldım da. Arkadaşlar aslında size bir tane daha kod vereyim. Evet arkadaşlar bu kodu 30 like gelince arkadaşlar verecektim ama şu anlık vermeyi tercih ettim. Hemen başta yazayım M'ye. Böyle. Sonra neymiş?
682 HMA FG. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadardı. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.